Safa Eğitim Kurumları İlkokulu Müdürü Muhammed Ali Karadoğu bilgiler verdi. İşte o haber ve detaylar.
Türkçeyi korumak, yaşatmak, zenginleştirmek, gelecek nesillere güçlü bir şekilde aktarmak ve Türk dilini kurallara uygun, açık, anlaşılır olarak konuşma ve yazma becerilerini geliştirmek için Safa Eğitim Kurumları her yıl sınıf sınıf gezerek öğrencilerin okuma hızını tespit ediyor. Safa Eğitim Kurumları İlkokul Müdürü Muhammed Ali Karadoğu, Türkçenin güzel kullanılması bizim için önemli diyerek şöyle konuştu.
Akademik başarı zaten olmazsa olmazımız Safa Eğitim Kurumları olarak. Burada Türkçenin, matematikin, fenin zaten başarı olarak olmazsa olmaz. Bunun dışında Türkçenin güzel kullanılması, doğru kullanılması. Çünkü ana dilimiz. Ana dilini tam bilmeyen, onun kuralını bilmeyen, konuşmayı bilmeyen bir başka yabancı dilde de zorlanır. Onun için dil konusuna çok önem veriyoruz. Bunun için her yıl bizzat okul müdürü olarak ben sınıf sınıf bütün sınıfları denetlerim. Tek tek çocukları okuturum ve 5 yıldız üzerinden çocukları yıldızlama yaparız. Okuyuş hızlarını, doğru okuyor biliyor mu, ifadesi nasıl, hızı nasıl, bütün bunları gayet net bir şekilde her yıl tomografisini çekeriz. Eğer eksiklik varsa bu noktada çocuğu öğretmenimize efendime söyleyeyim okuma egzersizleri yapılması. Mesela güzel yazı da önemli. Mesela kalem tutuşu arz edeyim. Mesela çocuklar bazen kalemi böyle tutuyorlar ana sınıfta ve ilkokulda. Bunu düzeltemiyorsunuz. Eğer ilkokulda düzeltemezseniz. Üniversitede bile böyle yazıyor. Doğru tutuş bu şekildedir. Yani davranışlar da böyledir. Yanlış bir davranışı ilkokulda düzelttiniz, düzelttiniz. Yoksa hayat boyu o şekilde devam eder gider. Hani 7'sinde neyse 70'inde odur derler. Burası temel olduğu için her şeyi düzgün atmamız lazım. O manada çocuklarımıza sadece akademik başarı değil, doğru davranışları da vermek zorundayız. Mesela bir yemek yerken ellerini yıkamalı, Eûz Besmele ile başlamalı, yemeği yapana teşekkür etmeli, nimeti verene şükretmeli, bunun kadir ve kıymetini bilmeli, paylaşmayı bilmeli. Bunun gibi değerlerimizi, yani vatan, millet, devlet, bayrak sevgisini, din sevgisini, helal haram duygusunu çocuklarımıza yaşlarına uygun olarak, pedagojik olarak vermek durumundayız.
Karadoğu, akademik başarı olmazsa olmazımız ama bunun yanında İngilizce eğitimine de önem veriyoruz. Sadece sınavlarda başarı göstermesin, aynı zamanda bir yabancıyla karşılaştıklarında kendilerini ifade etmeleri için speaking çalışmalarına da önem veriyoruz dedi ve şöyle devam etti.
İngilizce konusunda da haftalık 7 saat İngilizcemiz var. Bu sene sağ olsun yönetim kurulumuz ana sınıfı ve Birinci sınıflara yabancı öğretmen transferi oldu. İngilizceyi ana dilinden öğrenmek için. Hani mesela bir geliyorduk, gileyorduk Türkçesi var, bir de geliyoruz, gidiyoruz. Orijinal. Ana sınıfı ve birlere özellikle bu ağzı temelden verelim diye bu sene böyle bir çalışmamız oldu. Bu da fevkalade bir memnuniyet uyandırdı. 7 saat İngilizcemiz var. Buradaki amacımız da şu, yani çocuklar sadece sınavlarda bu başarıyı göstermesinler, konuşabilsinler istiyoruz. Yani bir turist geldiği zaman bir turiste kendini ifade edebilsin. Speaking dediğimiz sistemde buna da çok önem veriyoruz. İngilizcenin sağlam bir şekilde öğretilerek, kurallarına uygun bir şekilde güzel konuşarak çocuklarımızı dil konusunda da cesaretlendiriyoruz ki lisemizde de mesela dil sınıflarımız var. Fevkalade başarılı, Türkiye çapında ses getiren çalışmalar oluyor. Buradan mezun olan çocuklarımız tamamen İngilizce'de sorularda full çekiyorlar. Bu fevkalade güzel başarı çünkü 10 yıllık, 15 yıllık öğretmenlik yapmış çok güçlü bir zümremiz var. Zümre birlikteliği, tecrübe fevkalade önemli. Ondan dolayı da velilerimiz bu konuda da çok memnunlar. İngilizce konusundaki çabalarımızda gerekli enstrümanlar, materyaller, gerekli metotlar. Çünkü dil konusu nazik bir konu. Sürekli dikkat edilmesi, tazelenmesi gereken bir konu. Yeni trendler de takip ediliyor. Yeni metotlar, arkadaşlarımızı, mesela öğretmen arkadaşlarımızı böyle dil konusundaki konferanslara, eğitici seminerlere yönlendiriyoruz. Yani kendilerini geliştirmeleri, aynen yeniden yenilenmek adına sürekli yenilikleri gündemi de takip ediyoruz kurumsal olarak.
Derslerin haricinde birçok farklı çalışmada yaptıklarını söyleyen Karadoğu, farklı şehirlere geziler düzenlediklerini, değerleri eğitimiyle tam donanımlı bireyler yetiştirmek için çaba sarf ettiklerini söyleyerek şunları belirtti.
İşte diğer etkinliklerimizde mesela Cuma namazı etkinliğimiz var. 3 ve 4. sınıf öğrencilerimize velilerimizin yazılı izniyle, muvaffakatnamesiyle sorumlu öğretmenlerimiz var. Her sınıfı erkeklerini bir öğretmenimizi alarak hemen Merve Kolejimizin bahçesinde 200 metre ileride Diyanete bağlı resmi 1500 kişilik mescidimiz var. Oraya gidip cuma namazlarını kılıp geliyorlar. Efendime söyleyeyim. Gezilerimiz var mesela manevi anlamda da. Milli ve manevi gezilerimiz. Mesela Ankara gezilerimiz var. Meclis, Anıtkabir, diğer gezilmesi gereken yerlerimiz. Konya, mesela Mevlana, Şebi Arus etkinlikleri, oradaki bilim havzası, Efendim Çanakkale mesela bizim Nirvana'mız. Oraya götürüyoruz. Orada geçenlerde de son Çanakkale gazisi Hüseyin Bey'in oğlu geldiler buraya mesela. Muhteşem bir Turgut amcamız. Bütün okullarımızda programlar yaptık. Çocuklarımız 85 yaşında ama maşallah 30 yaşında delikanlı gibi geldi, programını yaptı gitti. Çanakkale'yi mutlaka önemsiyoruz. Orayı görmemiz gerekiyor. Yani metrekareye 6000 merminin düştüğü tarihin en kritik savaşlarından 7 düvelin hücum ettiği ama imanla püskürttüğümüz, Çanakkale geçilmez diye kanımızla yazdığımız bir yer.
Hayata umutla ve mutlulukla bakan, okumanın değerini ve önemini bilen öğrenciler yetiştirebilmek gayesiyle Safa Eğitim Kurumlarında her gün saat 20 ila 21 saatler arasında çocukların aileleriyle kitap okuma saati gerçekleştirdiklerini söyleyen Muhammed Ali Karadoğu şu bilgileri verdi.
Şimdi Bilge Çocuklar Projesi'nde çocuklarımızı kitap okumaya özendiriyoruz. Her ayın bilge çocuklarını seçiyoruz. En çok kitap okuyan çocuğumuz o ayın bilge çocuğu olarak kitap hediyesi alıyor. Dönem sonunda da plaketle ödüllendiriyoruz ki binlerce sayfayı bulan bir tatlı bir yarış var. Mesela velilerimizi de şu an zorluyoruz. Her gün 8 ile 9 arasını aile kitap okuma saati, aile saati olarak belirledik. Yani babalarımız 8'e kadar haberlerini izliyorlar, işleri bitiyor. Annelerimizin dizisi de 9'da başlıyor. Orada bir saatlik bir süremiz var. O süre bizim çocuklarımıza ait. Anne babalara biz her tören konuşmasında, her şeyde altını çiziyoruz. Mutlaka telefonlar kapanacak, televizyon kapanacak, sosyal medya orucu tutacağız bir saat. Herkes oturacak. Yüz yüze, göz göze, gönül gönüle ailemizle beraber olacağız. Kitap okuyacağız, hayatı konuşacağız. Yani çocukların buna ihtiyacı var. Yani evde bile sanal bir hayat artık, yani buna bir dur dememiz gerekiyor. Dolayısıyla burada koordinatör öğretmen arkadaşımızı görevlendirdik. Bütün zümreler, bütün öğretmen arkadaşlarımız velinin imzasıyla çocuğum işte şu kadar kitap okudu. Burada hani sanal olmasın, gerçekçi olsun. Veliler de işin içerisine katarak anne babam imzalı bir şekilde diyor ki çocuğum işte bu hafta şu kadar sayfa kitap okumuştur diye imzalı bize belgeyi gönderiyor. Öğretmenimiz çetelesini tutuyor. Ay sonunda da o ayın bilge çocuklarını seçmiş oluyoruz.